Hayırlı günler arkadaşlar. Zehra'nın El Lezzetleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Karaköy poğaçası yapacağım. Öncelikle yoğurma kabımıza bir çay bardağı ılık sütümüzü alıyoruz. İçine toz kuru mayamızı ekliyoruz. Şu şekil biraz karıştırıyoruz. Ve içine iki yemek kaşığı toz şekerimizi ekliyoruz. Şu şekil bir beş dakika mayamız aktif hale gelsin diye bekliyoruz. Daha sonra iki yüz elli gram oda sıcaklığında yumuşamış margarinimizi ekliyoruz. Ve üzerine iki yüz elli gram oda ısısında yumuşamış margarinimi, iki yumurta, birinin sarısını üzeri için ayırdım. Bir çay bardağı sıvı yağ ve bir tatlı kaşığı tuzumu ekliyorum. Ve yaklaşık beş su bardağı unumu elemiştim buraya. Kontrollü bir şekilde yoğurmaya başlayacağım. Hamurumuzda margarin olduğu için unu kontrollü bir şekilde ekleyeceğiz. Şu an beş su bardağı un elemiştim ben. Hamurumuzu tezgahımızın üzerine alıp güzel bir şekilde yoğuralım. Yoğurdukça hamurumuz daha da güzel olacak. Yağlı bir hamur olduğu için. Arkadaşlar beş su bardağı un tam geldi. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurduk. Yaklaşık bir beş on beş dakika yoğurdum şu şekil. Bakın hiç ele yapışmayan çok güzel bir hamur oldu. Ve şimdi hamurumuzu yirmi dakika dinlenmeye bırakacağım. Üzerine şöyle bir temiz havlu örteyim. yirmi dakika dinlenecek. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yirmi dakika kadar dinlendirdik. Şimdi bunları bezelere ayıracağım.
Elimizle şöyle yuvarlıyoruz. Arkadaşlar on sekiz tane poğaçamız çıktı. Bu yaptığımız malzemelerle. Şimdi yağlamış olduğumuz tepsiye fırın kağıdı serdik tepsimize. Elimizin şurasını hafif bastırıp tepsimize koyuyoruz. Bakın elimizin avucumuzun içinde. Şöyle bastırıp şu şekil tepsimize diziyoruz. Tepsimizde de üzerine yumurta süreceğim. yirmi dakika tepsi mayası olacak. yirmi dakika daha bekleyecek. Ve üzerlerine yumurta sarımızı sürüyoruz. yirmi dakika tepsi mayasında dinlenecek. Ve şu şekilde çatalla çizikler atabilirsiniz. Yaklaşık yirmi dakikada bu şekilde bekleyecek. Daha sonra önceden ısıttığımız iki yüz derece fırınımıza alacağız. Evet arkadaşlar, poğaçalarımız yirmi dakika tepsi mayası oldu. Şimdi fırınımıza vereceğiz. Pişinceye kadar bekleyecek. Evet arkadaşlar, poğaçalarımız pişti. Bakın çok güzel oldular. Size içini de göstereyim. Şu şekil çok lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Bir dahaki videomda buluşmak üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.